Sokağa çıkma kısıtlaması dün sona erdi ama kısıtlama sürerken tatsız bir olay yaşandı Trabzon'da. Pide isteyen komşularının listesini çıkarıp bahçede fırın aracını bekleyen site yöneticisi polislerin sert müdahalesine maruz kaldı. O polisler hakkında inceleme başlatıldı.
Bakın şu anda yaptığınız var ya. Bakın çok ayıp ediyor. Bak biber gazı kullanmak zorunda kalacağım. Biber gazı kullanmak zorunda kalacağım.
Polis kimliğini sordu, göstermeyince arbede çıktı. Bu görüntü sokağa çıkma kısıtlamasının son gününde Trabzon'da kameraya yansıdı.
Senin ismin ne?
Allah Allah, bu ne ya? Ay!
Site yöneticisi Galip Aydın iddiaya göre sitede pide isteyenlerin ismini belirlemek ve fırıncıyı beklemek için bahçeye indi. Bu sırada yoldan geçen polisler durdu.
Bakın şu anda yaptığınız var ya. Bakın çok ayıp ediyor. Arkadaşlar,
İnsan gibi senden kimlik istedik. İnsan gibi istedin mi? Tamam. Vermedin değil mi?
Video çeker misin? Ya şunları
Ben çekiyorum abi, bir dakika. Niye düşüyorsun? Adam seni ortaya konuşuyor.
Yunus Dimi Galip Aydın'ın kimliğini istedi, yanında yoktu.
Kardeşim kimliğini ibraz etmiyor. Niye çekiyorsun abi?
Ya vermiyor kimliğini. Niye vermiyorsun? Bak şu kadar insan içinde ne yapıyorsun? Bak kimlik orada, çok ayıp.
Tartışma çıktı, komşular da aşağı indi.
Sivilinden normaline.
Serkan abi.
Yunus'una.
Serkan abi. Bir dakika geliyorum abi, bir dakika.
Kimliğini istemişler, vermemiş.
Niye biraz önce ne dedim bana? Yok dedim bana, yok. Kimlik vermiyorum sana dedim.
Polisler site yöneticisini yüzüstü yere yatırıp ters kelepçe taktı.
Allah Allah, bu ne ya? Ay!
Site sakinleri hem tepki gösterdi hem de o anları kaydetti. Tepkiler üzerine dört polis hakkında inceleme başlatıldı.
Bakın şu anda yaptığınız var ya. Bakın çok ayıp ediyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.